Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm Standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, on the table.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 1.23 güncellemesini bakacağız. İlk defa giriyorum şu an güncelledikten sonra oyuna. Daha hiç girmedim. Ana ekranımız değişmiş. Çok güzel olmuş. Rewind etkinliği. Girelim bakalım. Bizi neler bekliyor. Ben zaten beta'ya geçip kasaları falan almıştım ama size tekrar göstereceğim onları şimdi. Mağazaya git diyelim. Evet, böyle bir kasa gelmiş. 1000 kredi. Biraz pahalı ama içinden çıkacaklara bakın. Oo, eski eldivenler, eski bıçaklar, satır, kasap bıçağı mı artık ne diyorsanız. HK falan filan. 1,5 ihtimal. Çok güzel. Burada bir sürü şey var. Aşama 6 skin ve yeni bıçak. Şimdi tier 5'lere de bakalım birazcık. Şu AK mesela çok güzel. Bakın skinler falan hep eski skinler bunlar. Çok güzel skinler var. Bunlara da daha detaylı siz bakarsınız. Şimdi birazcık oyunun sesini kısalım. Oyun ekranının içi, oha, gördünüz mü? Çok güzel olmuş. Böyle tıkladım mı kendisi mi değişti anlamadım. Şöyle görevler kısmında bakın. Şunları göstereyim size. Ücretsiz kredi ve kasalar var burada. Ben bir kısmını alabildim. Şimdi demirde 350 kredi veriyor. Bronzda 400, gümüşte 500, altında 2 tane premium kasa veriyor. Platinde ama tabi burada altta rank galibiyetinize de bakmanız gerekiyor. Mesela şuradan bakalım benimkine. Rank galibiyeti 63 yazıyor. Ona göre veriyor. Mesela bakacağız şimdi. Mesela demirde dereceli galibiyet 63 benim sayım zaten. 10 tane kazanmamız gerekiyor ki 350 versin bize. İşte bu 20, 30 falan gidiyor. İşte sonra platinde kalmıştık. Platinde 2 tane tier 5 kasası. Elmas da o yeni gelen 1000 kredilik kasadan veriyor. Hem de 2 tane elmas olmanız ve 60 galibiyet almanız lazım. Şimdi bu iki kasayı da açacağız zaten. Usta oldum ben ama 70 tane galibiyetim olmadığı için açamıyorum. Zaten spek olamadım daha bu sezon. Olamam da büyük ihtimal. Şimdi bakalım başka bir şeye. Pas geldi. Pasımıza bakalım. Şunu kasaya bakın. Arkadaşlar en sevdiğim bıçak ya şu. Bunu çok seviyorum. Aşırı güzel değil mi sizce de? Sonra bakalım ne var başka. Tier 5 falan filan. Normal. Bir de şu AK. Şu AK'ye bayılıyorum. Çok güzel. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Bakalım pasımıza. Bakalım. Zaten ben pasın videosunu çekmiştim. Gelecek şeyler hakkında. Şurada da bir tane daha kasamız var. Bu da aynı kasa zaten. Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradan görevlerden şu iki kasayı alalım. Hadi bakalım. Buradan ne çıkacak bize? Bu ikisini açacağım direkt ve pası alacağım. Bakalım mağazada başka bir şey değişiklik var mı? Yok. Her şey aynı. Dükkana bakalım. Evet, normal. Evet, şimdi ne yapacaktım? Kasaları açacağım. Bakın yine değişti ekran. Kendiliğinden değişiyor. Şu an gelemeyeceğim. Kasa açın diyelim. Allah'ım. Şuna bakmak istiyorum bir daha. İçinde ne vardı bir daha bakmak istiyorum. Evet, %1,5 şansımız var. Ama yani artık bize yeni verdiği için imkanı olduğunu düşünmüyorum. Bakın ben ne isterdim biliyor musunuz? Şunu isterdim. Güzel. Baya güzel. Ya da bunu. Bu ikisinden biri çıksın. Bir şey istemem. İki kasada bir ihtimalimiz var. Hadi. Hadi açıyorum bir tanesini. Şöyle kazıyoruz. Bakın mavi çıktı. Böyle olunca çok kötü oldu ya. Gitti bize ne verdi? Hiç kullanmayacağım bir skin. Vermese daha iyiydi yani. Açıyoruz. Yine mavi gösteriyor. Açmasam mı? Bir tane şöyle geri alıp bir daha açıyorum. Yok arkadaşlar, mavi oluyor da hiç değişmiyor. Şöyle çık gir yapıp tümünü aç diyorum. Ve yine mavi geldi. Yok, şans yüzümüze gülmüyor bugün. Allah, ne geldi? 200 mor kredi. Ben bunu ne yapacağım? Nerede harcayabilirim? Bakalım. Mesela şu P250'ye örneğin. 400. En düşük aşama 3 bile 400 yani. O bende bu mu varmış? Bunu kullanalım. 200 ya. Kötü oldu bu. Keşke olmasaydı. Gelmeseydi daha iyiydi yani. Şu MTX skin'ine bakalım. Bakın arkadaşlar, çöp yani. Aslında güzel, birazcık güzelmiş şu amblem falan da. Yok, kullanmam zaten. Evet, bu kadardı. Şimdi şu pası da hazır videodayken alayım. Tabii ki de ben bunu kasacağım. Şimdi hemen almayacağım bu kasaları falan filan. Kastıktan sonra zaten videosu da gelecek. Aa, biz bu kasayı görmedik. Bu kasaya da bakalım ne varmış. Karambit Elit var. Arkadaşlar bu kasa açılımı çok güzel olacak. İnşallah bir dahaki şimdi yaklaşık bir 10 gün 15 gün sonra gelecektir zaten kasa açılım videosu. Şuradan bu iki bıçaktan biri gelse var ya, o kadar güzel olur ki. Ben bunu istiyorum ya. Neyse. Evet, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda yeni güncelleme nasıl olmuş belirtirseniz güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.